Fersan Bey merhabalar. Ee, Delta Veteriner Kliniği'nde birlikteyiz bugün. Ee, şöyle ki kullanıcılarımızın merak ettiği birkaç sorudan yine bir tanesini sizlere yöneltmek istedim. Hemen sorumla başlıyorum. Köpeklerde dışkı yeme nedenleri nelerdir?
Merhaba, hoş geldiniz. Yani şimdi köpeklerde dışkı yeme nedenleri e, sayılabilecek belli başlı birkaç sebebimiz var. E, bunların başında e, gelen davranış bozukluğu. Ama bu genellikle böyle şey yavru köpeklerde meydana gelir öncelikle en sıklıkla. E, davranış bozukluğu nedir? E, davranış bozukluğuna yemede açıkçası sebebi tam olarak açıklanmayan ve köpeklerin hani kokusunu hoş bulması ya da işte kokan bir şeye karşı ilgisinden dolayı e, gidip yeme davranışında e, davranış bozukluğu diyebiliriz. Bunu önlemenin de zor bir yoludur. Yani zor yollarla engellenebilir. Ee, diğer bir başlıca sebeplerimizden biri olan e, tam sindirilmemiş gıda. Yani sindirim sistemi daha tam oluşmadığı için yavru bir köpekte e, dışkısında hala mama kokusu sezebilir. Ve bu kokuyu aldıkça da onun mama olduğunu düşünüp tekrar tekrar yeme girişiminde bulunabiliyorlar. E, bu da ciddi bir problemdir ve probiyotik, prebiyotik gibi ürünlerle hani takviye etmek gerekebilir ki sindirimini güçlendirelim. Ee, bir diğer yine sebeplerimizden e, sahibinin e, aşırı fazla tepki göstermesi. Yani dışkı eğitimi verdiği sırasında e, köpek sürekli bir yere sonuçta haliyle dışkısını yapacak. E, yanlış yaptığında sahibi eğer aşırı fazla tepki gösterirse e, köpek bu sefer hani onu eliyle alıp götüremeyeceği için bir şekilde yeme yöntemine girişiyor. Ve e, bunu da çok hatta güzel sinsi şekilde yapıyorlar. <laughs> Kimse görmeden hallediyor. Hatta sadece izlerini bırakıyorlar. Yani bu e, bunu nasıl anlarsınız? Mesela ağzında dışkı kokusu bayağı bir, bir kötü bir koku gelebilir yavru köpeğinizi severken. Hani ve ağzı kokuyor sanıp işte veterinere götürebilirsiniz. Aslında köpeğiniz dışkı yiyordur. Yani bu gibi anlama yöntemleri var. E, bunun haricinde vitamin mineral eksiklikleri olabiliyor. E, bu tarz durumda mutlaka mutlaka vitamin mineral takviyesi yapmanız lazım. Hatta bu dışkı yemenin dışında mesela duvar kemirme, işte sıvaları kemirme gibi şeyler de görülebilir. İkisini beraber görüyorsanız zaten yani bunun iki açıklaması var. Ya köpeğinizin dişleri kaşınıyor ve davranış bozukluğu var ya da e, dişleri kaşınmıyor, vitamin mineral eksikliği var. Hem dışkıyı o yüzden yiyor hem de duvarı o yüzden yiyor. Yani bu gibi böyle belirteçlerimiz var.
E, gelelim hani bunları nasıl yok edebileceğimize.
Evet, yani ben de onu soracaktım.
Hı hı.
Ee, bu arada lafınızı bölüyorum. Çok e, şaşırdım gerçekten. Yani dışkı yeme dışında duvar kemirme durumu da e, eminim ki gene kullanıcılarımızın merak ettiği bir durum olmuştur.
Aynen.
E, ama aynı e, sebeplerden dolayı oluyor değil mi?
Aynen. Yine vitamin mineral eksikliğinden dolayı olabiliyor.
Anladım.
Yani ikisini beraber görüyorsak zaten yüzde yüz hani vitamin mineral eksikliği oluyor.
Daha da yüzde yüz vitamin eksikliğinden dolayı oluyor. Peki böyle bir durumda karşılaştığımız durumda e, ben ya ağız kokusundan dediniz bulduk ya da e, doğrudan gördüm yani yaptığını.
Ee, hı hı. Hı hı. Yediğini.
Size getirdiğimde ben e, hangi tedavi yolunu uygulamalıyım? Direkt size mi getirmem gerekiyor? Farklı kendi yapabileceğim durumlar var mı? Tedavisi nedir yani bu işin kısacası?
Anladım. Yani sizin aslında başlıca yapabileceğiniz şey hasta sahipleri olarak hani öncelikle sebebini net şekilde tayin etmek. Yani bu dediğim sebeplerden herhangi birine sahip olabilir. Hani her dışkı yiyende aynı sebep çıkmıyor. Hepsinde farklı bir durum e, söz konusu olabiliyor. Ya bunu ortak bir şekilde aslında veterinere götürüp e, karşılıklı konuşmak gerekiyor. İşte şunu yapıyor mu, bunu oluyor mu, işte duvar yalayıp yediği oluyor mu gibi size sorular yöneltecektir. E, bunlara verdiğiniz yanıtlar sonucunda da hani köpeğimizin neden yediği bir şekilde ortaya çıkmak zorunda. E, genellikle deneme yanılma olur. Mesela diyelim hasta sahibi tam olarak bunu takip edemedi. Yani yediğini gördüm ama yani bir sebebi yok bence diyor. Yani belli ki yiyor. İşte o zaman mesela e, tek tek sorgulamalar yapılır. Hani bir yere yaptığında çokça kızdığımız oldu mu? İşte bunların cevabının hepsinin hayırsa işte ona hayır. İşte mama değişikliği yaptık mı? Hayır. İşte maması ne? İşte her şeyi, her türlü e, varyasyonu sorarız. Eğer bunlardan e, hepsinde bir şey çıkmıyorsa zaten davranış bozukluğudur. Eğer e, vitamin mineral eksikliğini düşünüyorsak e, tablet kullanırız. İşte vitamin tabletleri var. Bunları kullandığımızda durum hala devam ediyorsa yine davranış bozukluğudur. Ya davranış bozukluğunun tek yolu eğitim. E, mesela kedi dışkısı yiyenler de var ve özellikle onu daha çok seviyorlar. Çünkü e, onların dışkısı daha güzel, onların kokusu olarak e, geliyor köpeklere. Ve bu şekilde onları da yiyorlar. E, yani bunu engellemenin yönteminde dediğim gibi vitamin mineral kullanılabilir medikal açıdan. E, probiyotik ve prebiyotik takviyeleri yapılabilir. Sindirimini kuvvetlendirip dışkısının daha az kokuya indirmek. E, mamasını değiştirmek bir seçenektir. Çünkü bazı mamalar bazı köpeklere uymuyor. Hani sadece böyle en iyi mamayı kullandım diye işte benim köpeğim en iyi mamayla besleniyor, İşte dışkısı da güzeldir diyemiyoruz. Çünkü her köpek aynı şekilde sindirime sahip olmuyor. Belki başka bir mamaya geçtiğinde yine iyi kalite, onu daha iyi sindirebileceğini düşünerek mama değişikliğine de gidebilir bu tarz bir durumda. Ee, yani bu konuda diyebileceklerim bunlar.
Peki.
Bunlar.
Peki e, gene anlattıklarınızdan yola çıkarak aklımda bir soru canlandı kullanıcılarımızın merak edebileceği.
Hı hı.
E, varsayıyorum ki ben köpeğimde bu davranışı gördüm.
Hı hı.
Önlemlerini söylediniz, tedavilerin neler olabileceğini söylediniz. Peki e, ben bunu göz ardı ettim. Yani e, önlenmesi için kendimce şeyler yaptım varsayıyorum.
Hı hı.
Size tedaviye getirmek yerine e, örnek veriyorum kızdım ya da e, köpeğimi olabildiğince bu konuda uzaklaştırmaya çalıştım. Kendi başıma mama değiştirdim ve bu göz ardı etmem sebebiyle büyük ihtimalle bağışıklığı düşecek. Bunun e, risk durumu nedir? Çok riskli bir durum mudur?
Yani riskli bir durumdur. Şöyle, hani sonuçta bir dışkı, hani yani herkes yediğinde ıy diye bir tepki verir.
Tabii.
Ee, yani bunun mutlaka mutlaka enfeksiyöz olarak bir geri dönüşü var. Hani sürekli yemeğe bağlı olarak sindirim sisteminde, e, sonuçta mideye girmemesi gereken bir şey. E, tekrardan tekrardan reenfektif olabiliyorlar. Bir hastalığı varsa özellikle ya da parazit gibi durumları bunu hiçbir şekilde geçiremezsiniz. İstediğiniz kadar iç parazit uygulaması yaptırın. E, tekrar tekrar o dışkıyı yediği için tekrar yumurtalar alıyor. İşte tekrar parazitlere geri sahip olduğu için ya bu biraz böyle döngüye girer. Yani ve hani önlem almadığınız takdirde, e, genelde olacak olan şudur. E, yani sizin görmediğiniz zamanlarda illaki yiyecek. Hani siz istediğiniz kadar mesela dışkıyı hemen yaptığı gibi alın. Hani onun yemesine müsaade etmeden siz elbet her zaman yanında olamayacağınız için o davranışı sürdürecektir. Hani bunu o yüzden üstüne gidip çözmek gerekiyor. Hani ben önlemimi aldım kendimce, işte bir şekilde dışkıyı hemen yaptığı gibi alıyorum. Bu bir çözüm değil. Yani o anlık alırsınız. İki gün sonra almadığınızda o köpek tekrar yiyecektir onu. Yani eğitime gidilebilir bu konuda. Ee, onun haricinde dediğim gibi ilaç vesaire gibi takviyeler yapılabilir. Ama mutlaka çözmesi gereken bir durumdur. Yani göz ardı edilecek bir şey değil.
Yani çözümsüz bırakmak bizim için doğrudan konuyu daha çok tehlikeye yönetiyor.
Aynen. Yani her zaman için hastalığa bir kapı açar.
Bu hastalıkta e, ilerlemesi durumunda ne yazık ki e, ölümle bile sonuçlanabilir anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, tabii birçok, e, sebebe sonuç verebilir.
Anladım. Bu yüzden dolayı e, bizler e, özet olarak diyoruz ki e, mutlaka bir veteriner hekimle danışmak lazım.
Aynen.
Daha sonrasında tespit edilen duruma göre tedavi yöntemi uygulanacaktır diyoruz.
Aynen. Yani ö- öncelikle dediğim gibi hani tespit edilmesi gereken hangi sebepten dolayı olduğu. Çünkü bu internette de birçok şey vardır.
Varyasyonlar var.
Hani şunu verin işte, e, bunu yedirdiğinizde dışkısı kötü kokar, bir şekilde yemez gibi. Bunlar aslında geçici çözümdür. Yani dışkısını kötü koku, e, yapıp mesela yem-, yedirtmediğinizde bunu bıraktığınızda tekrar yemeye başlayabilir. Çünkü siz esas sebebi çözmüyorsunuz.
Anladım.
Sadece geçici bir, e, alternatif buluyorsunuz ona. Hani o yüzden bu internetteki bilgiler yerine hani daha böyle sebebini çözerek giderseniz daha iyi olur hepimiz için. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyoruz bizlere destek olduğunuz için.
Rica ederim. Sağ olun.